Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir videoyla da karşınızdayız. Arkadaşlar bugün hikaye zamanı. Yani ben sizlere hikaye okuyacağım. Hadi bakalım okumaya başlayalım. Başlığımızın adı neymiş? Kar taneleri. Hadi. Aa bakın kar yağıyor. Haydi birlikte bahçeye çıkalım diyerek heyecanla babaanneme koştum. Gülümseyerek iyi fikir dedi. Mantosunu giyip şalını aldı. Hemen ağabeyimle ben de sıkı sıkı giyindik. Kış mevsimi gelmişti artık. Yerler soğuktan buz tutmuştu. O yüzden dışarı çıkınca kaymamak için minik adımlarla yürüdük. Parka ulaşınca ise neşeyle gökyüzüne baktık. Burnumuza ve dilimize değen kar taneleri bizi gıdıklıyordu adeta. Babaannem çocuklar kar tanelerine yakından baktınız mı diye sordu. Ağabeyin montunu düşen kar tanelerini fark ettim. O an iyice yaklaşınca aa bu kar tanelerin hepsi birbirinden farklı şekillerde dedim. Evet dedi babaannem. Her kar tanesinden sadece bir tane var. Tıpkı sizler gibi hepsi biricik. Benden bir kar, ben bir kar tanesi olsam parktaki en uzun ağacın en üst yaprağında konmak isterdim dedi ağabeyim. Böylece kar yağışını daha rahat izleyebilirdim. Ben de babaannemin şalına konardım dedim heyecanla. Böylece kış boyu her yere onunla birlikte giderdim. Evet arkadaşlar, peki sen bir kar tanesi olsan nereye konmak isterdin? Bunu sizlere e, sizlere soruyorum arkadaşlar. Siz e, peki bir kar tanesi olsaydınız nereye koymak koy, konmak isterdiniz? Bu bunu artık sizlere bırakıyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.